Selamünaleyküm tüm dostlar. Allah'ın rahmet, sağlık ve afiyeti bütün insanlığın üzerine olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Fakir bugün burada tekrar melamiliğin farkını bir kez daha ortaya koyarak akıl sahiplerinin dikkatini çekmek istedim. Şimdi tabii bütün dünyada gerek İslam'da gerek diğer dinsel öğretilerde ve bu öğretilere tabi olduğunu iddia eden ya da etmeyen birçok diğer başka yollarda da herkes bakıldığı zaman kendisinin doğru işaret ettiği yolun mutlak doğru olduğu iddiasında olduğu görülmekte. Ama diğer taraftan da şöyle bir şey var ki bir iddia varsa ortada ispatı gerekmektedir. Burada melamiliğin ispatı gerçek manada alemden örtülü olan ilmidir. Zira melamet mesleki Resul olarak adlandırılmakta olup Cenab-ı Allah'ın ilmi ledün hazinelerine ulaşan kamil insan demektir. Bu hazineler de darı tanesi gibi cami avlusuna saçılmaz. Yani tevhid noktasında belirli bir yere kadar torbanın ağzı açılıp akıl sahiplerinin dikkati çekilip istidat ve kabiliyetçe uygun olanlar yola kabul edilmektedir. Bizlerin usulü ve farkı budur. İspatı ilim, ispatı melami ariflerinin ya da kamillerinin ya da saliklerinin yaşantılarında gerçek manada bir huzur ile her hak sahibine hakkını hakkınca vererek gösterdikleri davranışlarda gizlidir. Şimdi diğerlerinde acaba bu var mı? Akıl sahipleri bunu bakmalı, bunu mutlaka gözlemlemeli, ona göre kararını vererek kurtuluşa ermeyi, Allah'a ermeyi, huzura, mutluluğa kavuşmayı diliyorsa gideceği yolu ona göre seçmelidir. Bizlerin işte amacı zaten o akıl sahiplerine hitap etmek. Yoksa mürit ya da derviş toplamak değil. Melamette böyle bir gaye yoktur. O gaye daha çok tarikatlarda ya da insanların dini, manevi duygularını para karşılığı sömüren çeşitli ekollerde olmaktadır. Dolayısıyla bizler o akıl sahiplerinin bu tür yozlaşmış ya da istismarcı yollarda zamanımızın gereği olarak oyalanmasını istemiyoruz. Bu kanalda hiçbir ücret talep etmeden bu şekilde gayret ve çaba içerisinde olmamızın nedeni budur. Çünkü zaman zaman bize talipli olarak gelenlerde şunu görmekteyiz. Yani karma karışık zihinler, karma karışık bilinçler. Sağda solda bu tür istismarcı ya da yozlaşmış ekollerde, sistemlerde, öğretilerde oyalanmışlar. Bu öğretiler İnsanı gerçekten perperişan edip ortada bırakıp veriyor. Yani o öğretileri bildiklerini iddia edenler, işte sözde koçlar, sözde masterlar ve benzerleri hakikat ilmiyle ilgili, Cenab-ı Allah'ın ilmiyle ilgili hazineleri, diyarları, semaları sanki gidip oraları görmüşler gibi, oradaki durumları yaşamışlar gibi yukarıdan aşağı karma karışık anlatmaktalar. Yani bir koç diye birisi çıkmış mesela. İzliyoruz, görüyoruz, videoları denk geliyor bir şekilde önümüze düşmekte. Bir yandan nefis mertebelerinden bahsediyor, öbür yandan ışıkçılardan bahsediyor, diğer yandan Sirius enerjisinden bahsediyor, diğer yandan kuantum alanından bahsediyor. Öyle bir çorbaya dönüştürüyor ki tabii ilim ve bilgi olarak arayan ancak kendisinden düşük seviyede olan insanları da böylece aldatmaktalar. Oysa ki Cenab-ı Allah'ın nazarında insanlara kendisini evliya ya da bilgiye gibi göstermekten daha büyük bir günah ve suç yoktur. Bu kişiler bu şekilde davranarak nasıl bir sona kendilerini hazırladıklarını bilseler bugün bırakırlardı. Bugün bırakırlardı. Ancak gözleri perdelidir. Bu dünyanın, bu kesafet alemi dediğimiz renkler dünyasının yoğunluğu onları kuşatmakta ve böylece aslında deccaliyete, aslında şeytaniyete hizmet etmekteler. Farkında olamamaktalardır. Dolayısıyla bu noktada akıl sahipleri yolu tercih ederken güzel düşünmeleri gerekir. Şimdi istidat ve kabiliyetle ilgili olsa da her ne kadar bir defa kişi bir kamil mürşit nedir bunu araştırmalıdır. Kamil mürşide duyulan ihtiyaç, kişide içsel bir arzu olarak bu gelişip, yeşerip, kalp mutmain olursa yolunu öyle seçecek. Ya şeriat düzeyinde, şeriat seviyesinde bu ihtiyaç ortaya çıkmaz. Kafirun suresinde Cenab-ı Allah buyuruyor ya, senin yolun sana, benim yolum bana. Her türlü dinsel öğretide, şeriat seviyesinde inancı o noktada olan insanlar bir bilgiye, bir öğreticiye, bir mürşide ihtiyaç duymazlar. Onlar orada iyi. Onlar orada bırakılacak. Ama onun ötesine geçip sorgulayan, araştıran insanlar, mesela tarikat düzeyi böyledir ki hak tarikatları kamil mürşidin olmazsa olmaz olduğuna zaten ikna olmuştur. Ve bu noktada da şeyhleriyle, mürşitleriyle yürürler. Melamette ise, yani hakikat ve marifet noktasının ötesinde ise kamil mürşit elbette ki yine de olmazsa olmazdır. Bu olmazsa olmazlık Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de ayetiyle sabittir.
Cenab-ı Allah ne diyor? Kurtuluşa ermek için çok cehd edin ve bu kurtuluş için bir vesile arayın. Şimdi tabii bu noktada şeriatçılar veya bazıları o vesilenin işte Kur'an olduğunu, Cenab-ı Peygamber'in sünneti olduğu noktasında gitmekle birlikte onların itikatı, inancı gereği öyledir. Ancak gerçek manada bu ayette işaret edilen kamil mürşit olmaktadır. Dolayısıyla kişi de, talipli de bu kamil mürşidin gerekliliği başlangıç noktasında ortaya çıkmalı. Yani kişi buna inanmalı. Yoksa buna inanmadan sağdan soldan öğrendiği ezber bilgilerle, koçlardan, oralardan, buralardan ya da yozlaşmış bir yola giriyor. Tarikat iddiasındaki bir yola giriyor. Orada ehli olmayan mürşitten çeşitli esma zikirleri alıyor. O esma zikirleriyle beyni karma karışık oluyor. Kabı doluyor. Bu şekilde kabı dolu olan aslında Allah'a kavuşmayı arzu etmeyen ama ilmi meraktan, menfaat isteğinden, işte cennete girme isteği vesaire nedenlerden melamet yoluna girenin melamet sülûkunda ilerlemesinin imkanı yoktur. İmkanı yoktur. Mümkün değil. Melami yolu demirden leblebidir, yenilmez, ateşten gömlektir, giyilmez. Dolayısıyla o halde gerçek manada aşk ile Allah'a kavuşmayı arzu eden kişi öncelikle kabını boşaltmalı. Hatta boşaltmanın ötesinde mümkünse, uyanıksa, akıl sahibi ise sağda solda oyalanmadan gerçek manada kendini mutmain edecek, ikna edecek, tatmin edecek yolu seçip ilim noktasında hareket etmeye ondan sonra başlamalıdır. Zira böyle olmadığında gelen taliplilerin bir süre sonra önceden o kayıtlandığı sınırlı bilgiler ile yolu terk ettiğini bizler defalarca görmekteyiz. Dönemimiz Cenab-ı Allah'ın takdiri, Cenab-ı insanın tasarrufu gereği tevhidin, gerçek manada Allah'ın İslamiyetinin cihana yayılma dönemidir. Bizler buna inanmaktayız. Ehlullah vaktiyle çeşitli döngüler halinde bunu tarif etmiştir. Kaldı ki bu döngüler Doğu mistizminde, Yahudi mistizmi Kabala'da ve diğer birçok birçok geçmiş öğretilerde de işaret edilmiştir. Cenab-ı Allah'ın dünya sistemi, bu zaman dediğimiz olay celali ve cemali döngülerin peşi sıra gelmesiyle oluşmaktadır. Tabii şu anda zamanımızdaki kuantum koççular, yaşam koçları vesaire de sağdan soldan açılan bu ufak tefek hakikat ilmini duyarak, onları çalarak zaten bu döngülerden onlar da haberdar olup Kendilerince eğip bükerek, sınırlı akıllarıyla, hayal dünyalarıyla süsleyerek insanlığa haber vermektedir. Çok yanılıyorlar. Çok yanılıyorlar. Cenab-ı Allah ne diyor? Her bilenin üzerinde daha iyi bir bilen vardır diyor. Onların bildiklerinin çok ötesinde hakikat. Allah'a ayrı, ruhu ayrı, kendini ayrı olarak görüp bir rol ile bir gibi göstermeye çalışan Cenab-ı Allah'ın dalaletiyle terbiye ettiği şaki yüzünden ibarettir böyleleri. O halde işte buralarda oyalanmak istemiyorsa kişi sorgulayacak, iyi araştıracak ve melamet neşesi içine dahil olmaya çalışacak. Bu şekilde bir kez daha bu noktalara herkesin dikkatini çekmek istedik. Sevgi, selam ve muhabbetimi tüm insanlığa sunuyorum.